Sabah olmuştu, kardeşim uyandırayım. Kardeşim.
Efendim abi.
Hadi gel, sabah oldu.
Tamam. Yetimhaneci ablaya söyleyelim de bize yiyeceklerimizi versin.
Tamam, ben yürütücümü takayım. Tamam, taktım.
Ben de takayım hemen.
<coughs> Hadi bakayım. Dududu.
Tamam.
Yetimhaneci abla. Yetimhaneci abla yok.
Nasıl yok ya? Nereye gitti acaba?
Yok burada.
Yukarı mı çıktı?
Yukarıda mı?
Bakayım ben. Şöyle. Gideyim, gideyim, gideyim. Yok, yukarıda da yok.
Allah Allah, neydi bu? Yetimhaneci abla ya. Yetimhaneci abla. Neredesin? Buradayım çocuklar, buradayım, buradayım. Aa, burada ses geliyor.
Ee, çocuklar ben bahçeyi e, şey yapıyordum da kürekliyordum da sizin bir de evlerinizi kurdum burada. Burada oynarsınız.
Aa, çok güzel. Bakayım. Aa, içi çok güzel.
Bakayım. Evet.
Bak evimizde bak, ee, burada pencerelerimiz karşılıklı.
Evet, birbirimize bak, birbirimize komşu olabiliriz.
Evet, böyle e, oyun oyun oyuncaklarımızla böyle komşuluk komşulukçuluk yapabiliriz.
Evet.
Hadi çocuklar.
Yetimhaneci
Rica ederim çocuk.
Rica ederim çocuklar da değil mi?
Gel kahvaltı kahvaltımız ne zaman hazır olur?
Kahvaltımız bir beş dakikaya falan hazır olur. Siz oynayın, ben sizi çağıracağım.
Tamam, hadi gel. Tabletlerimizle oynayalım.
Tamam, ben içeriden alıp getireyim.
Tamam, benim tabletim yanımda. Ay. Ne oynayalım?
Çok güzel tablet.
Üç yaş çocuk oyunu oynayayım. Ama ben dört yaşım ama üç yaşı da şöyleyim. Hadi gel senin evinde oynayalım.
Tamam. Tabletten hemen Minecraft'a gireyim.
Ama Minecraft'ta mı giyeceğiz?
Evet. Ben Minecraft oynayayım.
Tamam.
Tamam. Bekle. Ben adımı koyacağım. Adım K A A N. Tamam. Kan. Koydum.
Benimki de, benimki de A L E Y N A. Aleyna.
Aa, Aleyna. Tamam, ben oyuna giriyorum. Benden giyersin.
Tamam.
Survivor'a mı giyeyim yoksa yaratıcı moduna mı?
Hmm, bilmem ki.
Ben de Survivor'a giyeyim. Çünkü ağaç falan kırıcı zombilerle savaşalım.
Tamam uyu.
Giydim ben.
Tamam ben dışarıdan giyeyim şöyle.
Dünyayı zaten e, Survivor'ı yapmıştım.
Evet şöyle giyeyim senden. Aa burada şu.
Evet buradayım. Gel gel. Şuradan e, ağaç kırayım. Sonra kendimize crafting table yapayım. Biraz fazla odun kırayım ki e, kendimize balta yapalım. Önce çubuk, sonra da tahtayla kendimize balta yapalım. Hadi bakalım yapacağız. <laughs> Ben ağaç kırmaya başladım.
Şöyle yapayım.
Şu anda sabah gece olduğunda zombiler gelebilir.
Çocuk.
Hızlı olalım.
Tamam yetimhaneci abi ya.
Tamam.
Şöyle. Kahvaltı hazırlamış abi.
Tamam hadi gel yiyelim. Ondan sonra oyunumuza devam edeyiz. Nerede yemekliymiş?
Evet. Ee, çocuklar yemeklerinizi üst kata koydum.
Ee, üç katta mı? Tamam. Sen ee, git kardeşim, ben birazdan geleceğim.
Tamam kardeşim.
Tuvalete gideceğim de o yüzden.
Pardon abi.
Yetimhaneci abla tuvalete gidebilir miyim? Tamam gidebilirsin. Tamam. Şu okulun tuvaletini kullanıyoruz zaten biz. Şu okulun tuvaletine doğru yol alalım. Çünkü burada tuvalet yok. Okula gidip yapıyoruz. Bakalım gidelim. Hangisi bu? Evet giydik. Çok tuvaletim geldi. Çık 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 tamam yaptım. Hadi bakalım gidelim. Çocuk buraya bak bakayım. Efendim abi ne oldu? Ya sen niye bizim okulumuzda kaç gündür geliyorsun? Niye geliyorsun bizim okulumuza? Abicim tuvaletimi yapmaya geldim. İyi tamam, bir daha burada görmeyeyim ben seni. Hadi ikile hadi. Tamam tamam. Uf ya. Neyse gideyim.
Uf, ablaya yakalanmadan tuvalete gitmeliyim bu sefer. Hiç kalmamalıyım. Kardeşim.
Yem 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 yem.
Aa buradaydın.
Efendim abi.
Arıyordum seni de. Bak sana bir şey söyleyeceğim sana.
Ha. Efendim abi.
Ay. Bak ee, ben hani yaptım. Ee, tuvalete gittim ya az önce.
Evet.
Abla beni yakaladı. Dediler ki sen niye burada duyuyorsun? Ben de dedim ki tuvalete gittim dedim. Sonra e, bu da buraya da gözükme. İkiye ikiye dedi beni e, bana kızdı. Ben de diye koşa koşa geldim buraya.
Ha.
Uf, yemek de çok güzelmiş ya. Fasulye ve pilav ikisi bir arada. Yanında da meyve suyu.
Yem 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 yem. Çok güzel.
Meyve suyumu da içeyim ben. Benim yemeğim bitti. Ben e, yetimhaneci ablaya söyleyeyim de. Benim e, tamam söyleyelim de.
Benimki de bitti. Ben tabağı alıp gelip.
Tabakları alsın geç. Benimkini de getir. Dur ben kendimkini alayım. Aldım. Du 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 du. Bada bada bu. Yetimhaneci abla. Efendim çocuklar. Oo yemişsiniz bakıyorum. Evet yetimhaneci abla.
Tamam.
Şöyle koyayım. Sen bunları şey yaparsın. Tamam. Koyun oraya. Tamam. Hadi şimdi doya doya oynayın çocuklar.
En iyisi ben abilere gözük. En iyisi ben, benim çok tuvaletim geldi. Altıma yapacağım. En iyisi ben okula gideyim.
Tamam hızlı ol.
Abilere gözükmeden gelmem lazım.
Tamam. Uf ya. Burada da ee, şeylerimiz var bizim.